Hani genelde dünya dışında yaşam var mı şeklinde soru soran insanların ilk söyledikleri şey, yani evren çok büyük ve bu kadar büyük bir evrende neden sadece dünya gezegeninde yaşam olsun ya da Allah neden sadece bu dünyadaki insanlarla ilgileniyor olsun şeklinde bir soru sorulduğunda önce isterseniz şunu soralım. Yani evrenimiz ne kadar büyük? Bunu önce bir ifade etmeye çalışalım. Sonra da hani hakikaten bu iddiada insanlar haklılar mı? Yani işte bu kadar büyük bir evren israf mı gerçekten bir takım kişilerin iddia ettiği gibi? Sadece dünyada yaşamın olması için bu kadar büyük bir evrene gerek var mıydı?
Evet. Evvela şunu söyleyelim, yani dini açıdan sadece bu dünyada yaşamın olması için bu evrenin yaratıldığı şeklinde bir iddia yok. Ayrıca İslami açıdan baktığımızda Allah'ın kudreti sınırsız ve Allah bir şey yaparak kendi kudretinden, enerjisinden bir şey eksilen bir varlık değil. Yani kısacası Allah'ın kaynakları sınırsızdır, sonsuzdur diyebiliriz. Kaynakları sonsuz olan bir Allah için evren ne kadar büyük olursa olsun onu yaratmak çok basittir. Zaten Kur'an'ın anlattığı Allah olağanüstü güce ve kudrete sahip ve her türlü yaratmanın çok kolay olduğu bir Allah. O zaman uzayın olağanüstülüğünde ve büyüklüğünde İslami açıdan şaşılacak hiçbir şey yok. Belki de hatta tam beklenecek şey odur. Allah'ın olağanüstü gücü ve kudretine karşı şunla beraber, karşı temin onunla beraber olağanüstü büyüklükte muazzam bir evren yaratılmış. Bu iki fikir oldukça uyumlu İslami açıdan, burada hiçbir sorun yok. Evren ne kadar büyük sorusuna da kısaca gerçekten hayalde canlandırmak çok zor ama canlandırmaya çalışmamız için verelim. Şimdi evrende şöyle diyelim 100 milyarlarca galaksi var. Ama 100 milyarlarca kelimesini lafın gelişi anlamında kullanmıyorum. Gerçek kelimenin anlamında 100 milyarlarca galaksi var.
Galaksi.
Bizim içinde olduğumuz Samanyolu galaksisi 100 milyarlarca galaksiden bir galaksi. Bu galaksiler de kendi içinde bazı kümeler oluşturuyorlar falan. Samanyolumuz onların içinde. Şimdi Samanyolumuzda güneşimiz gibi birkaç yüz milyar tane yıldız var. Dikkat edin, birkaç yüz milyar tane yıldız da sırf Samanyolu'nda güneşimiz gibi yıldız var. Dünyamızda bu Samanyolu'ndaki birkaç yüz milyar yıldızdan bir tanesi olan güneşin etrafındaki bir gezegen. Hacim olarak baktığımızda çok geniş bir hacimde güneş sistemindeki aslında dünyamız da ufak yer alıyor. Yani güneş sistemi Samanyolu'nda bir nokta, Samanyolu uzayda bir nokta, dünyamız güneş sisteminde bir nokta hükmünde. Çok çok hacim olarak küçük. Fakat bir şeyin değerini hacim olarak değerlendirmek de doğru bir yaklaşım değil. Bunu birkaç şekilde gösterebiliriz neden olmadığını. Bunlardan bir tanesinde mesela izafiyet teorisini kullanabiliriz. Einstein'ın izafiyet teorisi genelde örneklediğimiz gibi sadece zamanın izafi olduğunu gösteren bir teori değil. Aynı zamanda mekanın da izafi olduğunu gösteren bir teori. Yani mekan da belli şartlarla işte kendi o izafi bir şekilde kendini gösteriyor. Yani ışık hızına yaklaştığınızda mekanın kendisi de değişiyor. Dikkat edin, bize göre değişmiyor. Bizatihi kendinde mekanın ne olduğu değişiyor. İzafiyet teorisinin bir yorumuna göre diyelim en azından. Birincisi bu önemli. O zaman bir şey izafi ise sonuçta bu ne kadar büyük olursa olsun bir kere Allah'a bağlayıcılığı yok. Yani bunun büyüklüğü neye göre büyüklük? Yani bütün evreni mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Bütün evrendeki her tür, bütün evreni bu kadar büyük saydığımız evrendeki her şeyi orantılı bir şekilde küçültsek, şu bardağın içine koysak mümkün mü? Pekala mümkün. Peki biz bunu anlar mıyız? Her şey orantılı şekilde küçüldüğü için anlamayız. Yani bir yerde bu evren orantılı bir şekilde küçültülse bu bardağın içine girecek büyüklükte de olabilir. Yani ama yine şu anda evrendeki o bütün özelliklere de sahip olur. Yani büyüklük meselesi o kadar da gözde abartılacak bir mesele değil. Mesela şöyle düşünsün birçok kimse. Mesela kendi en sevdiği insanı düşünsün. Veya insanları düşünsün. Kendi çocuğunu, babasını, eşini, annesini düşünsün. Mesela bunlardan bir tanesinin canına karşılık birisi kendisine diyelim Samanyolu'muza en yakın galaksi, Andromeda galaksisi. Böyle milyarlarca yıldız olan bir galaksi. Hediye etse birisi Andromeda galaksisine gidemeyiz de şimdi o kadar, yani hayatımız yetmez oraya ulaşmaya ama diyelim ki ulaşabiliyoruz. Pat diye yapınca gidiyoruz. Bütün Andromeda galaksisini verse kendi en sevdiğini verir mi insan? Sanırım birçok kimse vermeyecektir yani. Ne kadar büyük olursa olsun Andromeda galaksisi. Biz kendimiz için bile görüyoruz. Bakın ne kadar hacimler bir tek sevdiğimiz kadar bizim için önemli olmuyor. Uzaydaki o hacim ne olursa olsun yani. Ne yaptım ben Andromeda galaksisini yani bir sevdiğim olmadıktan sonra yanımda diyecektir birçok kimse. Ha, bu yüzden yani bir şeyin bizim için de öyle değil. Peki Allah için biz bir şeyin hacminin büyük olmasının Allah için onu daha önemli kıldığına dair bir delilimiz var mı? Yok. Yani bir şey hacim olarak ne kadar büyükse o o kadar değerlidir, önemlidir şeklindeki bir tezin mantık hiçbir tutarlılığı yok. Bizim için de yok. Zaten bunlar izafi. Allah için böyle olduğunu söyleyeceğimiz bir temeli de yok. O yüzden yani Allah dünyayla burada bu kadar yer içinde niye ilgilensin şeklindeki bir soru anlamsız ve yanlış sorudur. Allah'ın ilgilendiğinde şuradan anlıyoruz dünyayla. Dünyada görüyoruz. Birçok hayvanın nasıl vücudu çok rahat avlanabileceği şekilde dizayn edilmiş, tasarımlanmış. Ha, bu evrimle tasarımlanmıştır, evrimsizdir. O ayrı bir tartışma konusu. Onu merak edenler birçok yerde anlattık. O şey değil ama sonuçta öyle veya böyle canların vücudu en iyi şekilde beslenecekleri şekilde, en iyi şekilde avlanacakları şekilde, kendi ortamı çok iyi uyum sağlayacakları şekilde tasarlanmış muazzam bir yapıda. Milyonlarca canlı dünyada yaşıyor. Allah ilgilenmiş ki işte böyle bir sistem oluşmuş dünyada. Allah'ın kaynakları sınırsız olduğu için Allah bir şeyle ilgilendikçe hiçbir şeyi eksilmiyor ki.
O yüzden yani bu dünyayla Allah'ın ilgilenmesine gerek yok. Uzay bu kadar büyükse şeklindeki bir düşünce yani yanlış bir düşüncedir. Yani hiçbir açıdan da temeli yok.
Hocam bir de yani mesela bu soruyu soran bir insan için mesela uzayın diyelim ki ne kadar olması onu tatmin ederdi? Yani ne kadarlık bir uzayda, dünyada yaşam olması makul gelirdi o insan için? Yani bunun da bir aslında standart ölçüsü yok.
Tabii tabii.
Ve bugün astrofizikçiler aslında içinde yaşamın oluşabileceği bir evren, yani içinde yaşadığımız bu gezegen dikkate alındığında içinde yaşamın oluşabileceği bir evrenin bu büyüklükte olması gerektiğini ifade ediyorlar aynı zamanda. Yani bu rastgele bir büyüklük veya önemsiz bir büyüklük de değil.
Elbette, elbette. Yani genişleyen bir evren deyiz. Bu genişleyen evrende yıldızların içindeki süreçlerle vücudumuzdaki birçok elementler oluşuyor. İşte diyelim ki demir gibi elementler vücudumuzdaki bu sürecin içerisinde oluşuyor. Ve sürekli genişle ve o yıldızlar tabii ki öldükleri zaman onların ölü yerlerinin üzerinde oluşan yıldızlar artık bu demirin de içinde olacak şekilde var oluyorlar. Biz de işte böyle daha sonraki dönemlerde, ilk dönemlerde daha sonraki dönemde oluşmuş bir yıldızın, yani güneşin etrafında oluşan gezegenlerin içindeyiz. Yani daha evvelki yıldızların içindeki süreçlerde o demir oluşmasa mesela vücudumuzda demir olmaz. Veya diğer elementler oluşmasa onlar olmaz. Bunların oluşması ise milyarlarca yıllık süreç alıyor. Ve sürekli genişleyen bir evren ve bu elementleri oluşturacak tarzda bir evren işte bugünkü ömrüne, bugünkü hacmine sahip oluyor. 13,8 milyar yıldır genişleyen bir evrendeyiz. Bir de ben hep şu soruyu soruyorum. Allah'ın gücü kudreti büyüktür diyorsunuz. Allah'ın gücü kudreti büyüktür dedikten sonra kaynaklar da sınırsız diyorsunuz. Yani en azından diyoruz hepimiz madem bunu kabul ediyoruz. Allah'ın bu tarzda büyük bir evren oluşturmasında bir sorun gördüğümüz bir nokta var mı? Veya biz bunu bekler miyiz? Yani bilmesek bu evrenin büyüklüğünü. Yani Allah çok çok büyük bir evren yarattıysa mı kudretinin daha büyük bir tezahürünü görürsünüz? Yoksa küçük bir evren yarattıysa mı kudretinin tezahürünü daha büyük görürüz? Ha, bu soruya birçok kimse eğer ki çok geniş büyük bir evren yarattıysa kudretinin tezahürünü daha büyük görürüz şeklinde cevap verecektir. Öyleyse sorun ne?
Ki o bizim algımızla ilgili bir şey.
Evet, tabii ki.
Yani dediğiniz gibi evrenin büyük veya küçük olarak tanımlamamız. Evrenin yaşı da aslında aynı şekilde değil mi hocam? Yani 13,8 milyar yıllık bir evrenin yaşından işte 4,5 milyar yıllık dünyanın yaşından bahsediyoruz.
Tabii.
Bilim insanları bunu söylüyorlar. Yani şu soru da sorulabilir. Niye bu yaşta olması gerekiyor?
Evet.
Ama işte bu yaşta olması gerekiyor ki az önce sizin örnek verdiğiniz gibi yaşamın ortaya çıkabilmesi, kimyanın oluşabilmesi. Bütün bunlar buna dayanıyor.
Allah zamanla kayıtlı olmadığı gibi mekanla da kayıtlı değil. Yani Allah hem zamanın hem mekanın yaratıcısı. Adeta zamana da mekana da üstten bakıyor. O yüzden mekandaki büyüklükler Allah'ı bağlayıcı değil. Yani bir yerden bir yere hareket edip geçmiyor ki Allah. O mekandaki büyüklükler Allah için sorun oluştursun. Allah zamanın içinde 13,8 milyar yıl bekleyip de insanı yaratmıyor ki o zaman uzunluğu Allah için sorun olsun.
Allah için bütün zamanın geçişi bir tık. Yani bir saniyede nasıl ki biz bir saatlik videoyu pıt diye geçebiliyoruz YouTube'da. Allah için de mecazen adeta öyle. Bir saniye bile değil. 13,8 milyar yıl geçiyor. Aynı şekilde mesafeler de Allah için öyle. Çok çok uzun mesafelerin Allah'ı kat etmesi, Allah'ın bir yerden gitmesi diye bir sorun yok ki mesafeler yaratmasına engel olsun. Bu insan zihninin tabii ki yanlış tahayyüllerinden kaynaklanıyor. Ayrıca dinin diğer bir mesajı Allah'ın büyüklüğü, kudreti yanında bizim kendimizin aciz olduğu. Biz bu büyüklükte bir evrene bakınca dinin o en temel mesajının tezahürünü görüyoruz. Yani Allah'ın kudretinin büyüklüğünün bir tezahürünü görüyoruz. Aynı zamanda kendi acizliğimizin de görüyoruz.
Farkına varıyor.
Değil mi? Farkına varıyoruz bu büyüklükte bir evreniz ve biz tek bir noktayız. Adeta bu bize şunu diyor. Yani senin yaratıcın çok büyük, kudreti çok büyük ama sen çok çok acizsin. Sen ancak bu yaratıcıya yönelerek, bu yaratıcıdan isteyerek bir değer kazanabilirsin. Yoksa hiçbir değeri olmayacak bir varlıksın. Allah'ın vermesiyle ama Allah'ın istemesiyle bu büyük evreni yaratan Allah seni öldükten sonra da yeniden yaratabilir. Çünkü bu muazzam alanı yaratan Allah için yeniden yaratmak çok kolaydır. Allah isterse seni yakınlarınla öldükten sonra yine buluşturabilir. Her istediğini yapabilir. Ha, senin ona yönelmenden başka mantıklı, akıllı bir şey yok ve vicdani de bir şey yok. Çünkü bütün bunları yapanı bir şükretmede aynı zamanda borcun var. Dedirttiriyor da bu tablo aynı zamanda. Bunları da insana öğretecek bir tablo bu tablo.